Evet arkadaşlar, bu benim yeni kanalım. Buradan kanala abone olursanız ve yirmi dokuz Ocak günü saat beşte bu yeni kanalımın ilk videosunu atmış olacağım. O videoyu beğeni atıp yorumlara da güzel bir yorum yazan ve yanına CraftRise nickini bırakan bir veya iki kişiye CraftRise'de V I P vereceğim. Bu fırsatı kaçırmayın. O zaman videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, başlıkta yanlış görmediniz. Artık bu kanalı bırakıyorum. Ee, biraz daha size sebeplerini vesaire açıklayacağım, neden bırakıyorum falan. Ee, şöyle hemen yan takıma doğru gidelim. Like falan beklemiyorum bu videoda sizden. Ee, sadece izlemeniz yeterli bu videoyu sonuna kadar. Zaten çok uzun olmaz diye tahmin ediyorum. Dümenden bir Bedwars girdim. Çok boş olmasın diye. Sana şuradan vurayım kanka bir tane. Öldün. Şunu bir hemen yiyeyim. Gel. Bloğuma güzelce oturur musun lütfen? İki sağ sol yapma bana. O benim şeyim. Ben yapabilirim, sen yapamazsın bak. Arkadaşlar şöyle devam edelim. Size yavaştan açıklayayım neden bıraktığımı. Ee, biliyorsunuz ki ben bir buçuk yıl boyunca video atmadım. O yüzden şu an algoritmam çok kötü. Yani ne kadar video atsam da düzeleceğine çok inanmıyorum ben. Ee, yani videolarımız bir iki gün boyunca hiç sıfır izlenmesi, yani sıfır. Şöyle devam edelim. E, dediğim gibi izlenmesi bir iki gün boyunca sıfır dediğime bakmayın, yani artmıyor. Saatte bir iki tane izlenme artıyor. Yani artık YouTube seni cezalandırdım diyor. Sen demek video atmıyorsun. O zaman ben de seni önermem diyor. O yüzden şu an kanalımıza çok büyük sıkıntılar var. O yüzden bu kanalı şu anlık bırakıyorum. Yeni kanalım açıklama kısmında. Oradan öyle bir devam edeceğiz ki burada gerçekleştiremediğim bütün hedeflerimi orada gerçekleştirmeyi planlıyorum arkadaşlar. O yüzden ona da daha video atmadan abone olursanız çok mutlu olurum. Zaten abone olanlardan ee, bir V I P çekilişi yapacağım. Kanka sen ne yapıyorsun? Aferin, onu bıraktığın iyi oldu. Seni şey yaptık da. Seni alabilecek miyiz? Alamayacağız. Paket olduk. O zaman bugünlük benden bu kadar. Cyronixx kaçar. Görüşürüz.